Tavukçunun üstü mü diyorlar? Neresi diyorlar anlamadım. Şu evin üstü olmuyor mu bu şimdi? Bunun üstü değil mi?
Hangisi? Hasanpaşa pilavcısı mı? Yok.
Yok, pilavcısı da
Çiğ köfte var orada. O yeni açılıyordu galiba.
Açılmıştı orada. Yazık günah, gel yakına bakalım.
O bayağı yeni.
Anca bu kadar.
Arka tarafta ama. Arka tarafta. Allah'tan buraya sıçramadı. Dükkandaki olay arkada bahçe vardı ya. Bahçeden arada bir ağaç.